Erdal, bir sitenin maddi değeri ölçülebilir mi?
Maddi değerini ölçen bir takım şirketler, danışmanlar var ve büyük ölçekli sitelerden bahsediyoruz elbette. Örneğin Hürriyet.com.tr gibi bir sitenin değerini ölçmek için böyle birkaç basit kriterle yola çıkamayız. Bu yüzden büyük sitelerde büyük bir takım operasyonlarla ancak bu sitelerin değerleri ölçülebiliyor.
Raporlamalar. Hı hı. Hı hı.
Piyasa değerleri veya gelirleriyle ilgili bilgiler ölçülebiliyor. Ama daha eğlenceli, böyle herhangi bir web sitesinin aşağı yukarı değeri nedir gibi bir merakla hareket edenler için bir takım siteler var. Bu siteler ne yapıyorlar? İnternete açık olan, normalde kullanıcılara açık olan dataları harmanlayarak bir rakam, tahmini rakam ortaya çıkarıyorlar. Bu rakamların güvenilir olduğunu tabii ki söyleyemeyiz. Ama en azından bir mukayese etmek için veya arkadaşlarla paylaşmak için, eğlenmek için kullanılabilir. Worth of Web diye bir site var. Bu siteye girdiğimizde bir boş ekran kısmı göreceğiz. Hesaplama bölümü göreceğiz. Buraya sitenin adresini yazıyoruz. Herhangi bir adres yazabiliriz. Meşhur bir site olabilir, kendi web sitemiz olabilir, blogumuz olabilir. Ziyaretçi sayılarına göre, sayfa görüntüleme sayılarına göre bize bir bilgi, onların da bir rakamlarını çıkartıyor. Tabii ki bu rakamlar %100 güvenli değil. Ve günlük gelirini, aylık gelirini, toplam değerini karşımıza döküyor.
Döküyor.
Yani bunu şunun için kullanabiliriz. Kendi sahip olduğumuz bir web sitesini ya da bir blogun işte satmak <laughs> istiyorsak eğer ki hani bunu alıcıya sunmak, kaynak olarak sunmak çok akıl kârı olmaz ama yine de belki karşı taraf bu işleri çok iyi bilmiyordur.
Satmak istiyoruzdur mesela. Evet.
Belki kandırabilirsiniz. <laughs> Böyle bir şansınız var. Ama bu tabii ki işin şaka yanı. Arkadaşınızla eğlenmek için, işte benim sitem seninkinden daha pahalı demek için veya herhangi bir siteyle ilgili aşağı yukarı bir genel bilgi sahibi olmak için worthofweb.com kullanılabilir.
Genel bilgi. Hı hı.